Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sürtme yapacağız. Ee, köydeyiz ee, ve malzemelerini sayacağız. Ee, şöyle şunun içinde beş çeşit malzeme var arkadaşlar. Biberimiz var. Domates biberimiz var. İşte bunun malzemelerini annem sayıverecek şimdi. Annem, bunun içinde kaç malzeme var?
Şimdi darı, yumurcu.
Bunda beş çeşit malzeme var. Darı var. Yumurcu, bulgur, e, sıra var. İki çeşit sıra var burada arkadaşlar. E, baharat olarak. İçeride nohudumuz var. E, kekiğimiz var. Pul biberimiz var. Evet arkadaşlar, şu an şu an e, sürtme yaptırmaya geldik değirmene. Değirmeni göstermezsem az sonra siz izleyeceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, sürtmemiz hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. İster sabah kahvaltısında, ister yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın.